Narin, hadi tamam artık üzülme ya. Ya buluruz Şadiye'yi, ne kadar zor olacak. Hem sen avukatsın bak, daha iyi bilirsin bu işleri. Hayır yani, ya gerçekten ise? O zaman gördüm ben onu ama inanmak istemedim tabii. Yani, ya kadın mağazada çalışıyor falan dedi. Üf, tamam artık üzülme. Ayrıca fahişeyse de fahişe, sonuçta senin kardeşin. Ben bakayım şu videoya ya. Ben bir kere de anlarım onu. Yani Fahişe miymiş, neymiş? Allah Allah. Bak bakalım. Selam. Kızlar. <laughs> Yarın nişanlanıyorum. <laughs> Çok sevindim canım benim ya. <laughs> Narin sen pek sevinmedin bu habere sanki. Irmak, <laughs> Narin ailesini kaybetti bugün. Çok üzgün. Tebrik ederim Irmak'cığım. Hadi kaçtı ben. Irmak. Bir daha bu kıza bulaşırsan beni kaybedersin Irmak. Telefon aç özür dile nişanına davet et hemen. Hadi bak bu sana son uyarım. Pardon tamam ararım şimdi. Nasıl ölmüşler? Cinayet falan mı? Soba zehirlenmesi. Ara hadi. Hadi ara özür dile hadi. Sonra da otur anlat ne oldu. Bu can nereye gitti ya? Üf, biz ne yapacağız? Sizin geri zekalıklarınız yüzünden ben 24 saate kadar nişan davetini nasıl vereceğim ki yani? Nasıl yetiştireceğim bilmiyorum. Tamam, tamam ya. Mutlu ol. Yüzün gülsün biraz ya. <laughs> Şişt. Ne oluyor sana? Ne bu surat? Yok bir şey. Ailesi ölmüşmüş. <laughs> Sahtekar. ...ki bakışta anlarmış, aşmış fahişeden. Söyle bakalım neymiş? Yok yani böyle sıradan bir kız... ...ben ne anlarım espri olsun diye. Fahişe falan. Aradım açmadı. Mesaj attım ben de. Nişan'a davet ettim. Tamam mı? Yeterli mi? Ya ben yatayım zaten. Siz şimdi sabahlarsınız Nişan Nişan. Tamam şimdi yani. Ne oldu ben anlamadım. Niye bu adamın suratı buz kesti ya? Ne bileyim. Manif. Evet anlatın bakalım bakalım bakalım. da biz konuştuk. Fırat çok yalnız bir adam. Gartlı. Bir sürü korkusu var. Eminim öyledir. Ama benim şimdi bundan şunu mu anlamam gerekiyor? Şimdi siz nişanlanacaksınız, evleneceksiniz. Ama sen mutsuz olmaya devam edeceksin. Canım benim, vazgeç. Birkaç ay ağlarsın geçer gider. Bir ömür boyu bir yanlışa sürüklenecek. Kimsenin evliliği mükemmel değil ki. Pozitif davranabildiğimiz sürece her şey iyi olacak. Ben bundan eminim. Lirmak, bu adam seni karşına alıp. Hayatım ben seni çok seviyorum. Bir ömür seninle geçirmek istiyorum. Seninle yaşlanmak istiyorum. Seninle çocuklarım olsun istiyorum. Seni çok seviyorum dedim ya. Masal dünyasında yaşamıyoruz ablacığım. Nalin mesaj yazsın. Şimdiden tebrikler. Ben nişana gelemeyeceğim. Çok üzüldüm. Yaz. Ne? Mesaj yaz, mesaj. De ki... Ablam sen nişana gelmezsen töreni yapmayacakmış. Başınızın çaresine bakın dedi. O yüzden lütfen gel. Yuh. Gerçekten yuh ablacığım yani. Öyle. Artık davranışlarının sonuçlarına katlanmayı öğreneceksin hayatım. Tebrikler. Gene ablamla aramızı bozmayı başardın. Gelmezsen nişan törenini düzenlemeyecekmiş. Söyle ona geleceğim. Baş belası pislik. ...kacakların da pek düzgünmüş maşallah. Kısacık bir elbise dike verelim sana güzel kumaşlarda. Birazdan biçi veririm. İki günde de bitiririz. Abla, çok sıkıştım ben. Şurası kesilmiyor. Oradan gitsek mi? Koşalım o zaman. O teyhadan gitmeyelim şimdi. Koş ama koşarsan kaza olur. Ben sana yaptığı çıktı değil mi? Hı? Her seferinde aynı şey. Bıktım artık. Yürü. Tamam. Tamam. Sakin ol şimdi. Tamam. Geçin tamam mı? <laughs> Abla niye yaptı? <laughs> Şaka yaptı ablacığım tamam. Kuyamam ben sana. Tamam mı? Nefes al şimdi. Hadi bana bir kahve yap. Körpe kızın elinden kahve de tadından içilmez. Şeker katma. Parmağını bandır yeter. <gülüyor> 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 ya kızım çok üzüyorum ben seni işte ya. Zaten sen geliyorsun diye her gün koşa koşa gidiyordum. Şimdi sen de yoksun. Oh olsun işte Zafer. Bak fena mı hem benim sayemde iş sahibi oldu Senin o terzideki iş nasıl? Bir şey var o adamda beni rahatsız eden Şadiye. Çık o işten. Sana başka iş buluruz ha? Olmaz mı? Hmm. Ortalıkta iş kaynıyor zaten. Ya Zafer ben de bayılmıyorum senden ayrı çalışmaya ama ne yapalım? Dayanacağız artık. Mecburuz. ...götürmesinler <laughs> onu götürmeyecekler Şadiye. Götürmeyecekler inan bana. Polis bir şey sorup hemen geri getirecek. Vallahi yavrum ağlama canım Değil benim. Allah <laughs> <laughs> göremeyeceğim onu bir daha. Şadiye. Şadiye bana bak inanmıyor musun sen bana? Abla sözü veriyorum ben sana. Geri getirecekler diyorum Şadiye. inanmıyor musun kızım sen bana? <gülüyor> <gülüyor> yaktın ulan hepimizi. Bizi de yaktın oğlanı da yaktın. Cehenneme gidesin sen. Benim kabahatim. Şş, tamam. Şşş, tamam. Benim kabahatim ablam. Ben anlamadım. Korktum. Ben o şey girdiğim gün çıkacağım. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>